Altan öncelikle yine çizdim var ya. Çok çok teşekkür ederim. Canımsın. O ortaklık konuştuğumuz gelen arkadaş şey dedi. Abi ben böyleyim dedi ya. <laughs> Ben işe güce girmeyeyim. Şimdi kiralardan geçiniyorum zaten dedi. Ben girmeyeyim dedi. O konuştuğumuz arkadaştan bahsediyorum. Sen
Ay Taner, bütün sweatshirt mahvoldu ya. Her şey 3 katına çıkmış ya.
nereye gidecek merak ediyorum abi.
Kedi yapıyor.
Nereye, ne yapacaksın merak ediyorum da. Şimdi elimi şey yapamıyorum. Atlayacak yani. Çocuk! Bu halinden memnun bu arada. Şşt. Abi sağ solda belli olmuyor da.
Sadece bu canlı yayında yapıyor bunu.
Evet, sadece canlı yayında yapıyor. Var mı kedi isteyen? <laughs> Ben sana söyleyeyim, çok, çok talip çıkar buna.
Vallahi hadi verelim.
Buna çok talip çıkar, vermem bu arada, bilginiz olsun.
Verelim ya.
Kolumu şöyle koyacağım, oraya çıkacak. Şöyle koyup oraya iner zaten.
Taha Tala'ya birazcık olumlu veya o şey ilgilenilmiş gibi yanıt ver.
<laughs> Anne diyor ki Taha Atalay yanıt ver diyor. Tamam Taha Atalay bebeğim, öyle bir şey olsa mutlaka aklımda. Ortaklık tarzı bir şey düşünüyorum. Çünkü dükkanın kirası bana biraz ağır geliyor. Gerçekten ağır geliyor. Hatta ciddi ciddi düşünüyorum ne yapacağım. <laughs> Taha senden sonra bunda bir şeyler oldu. <laughs>
Sweatshirt gitti.
Sweatshirt gitti. Evet, sweatshirt.
Evet. Biz onu canlı yayında kafese koyalım.
Zorla tutuyorum şu an bu arada. Elini ayağını bağladım. Bana bak. Tamam, okey. Anyway, bu devam edecek, üzgünüm. Bu devam edecek, üzgünüm. <laughs> Ya, yapacak.